Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Efsane bir bölümü geride bıraktık Deha dizisinde. Peki sizler Deha dizisinin başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten muhteşem bir dizi. Dizimiz başladığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri daha neler bekliyor olacak. İskender ve Devran cephesinde neler yaşanacak? Gerçekten İskender ve Devran'ın akıl oyunları bizleri hayrete düşürecek. Gerçekten İskender'in zor durumda kaldığını göreceğiz önümüzdeki bölümlerde. Peki arkadaşlar, sizler Deha dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Gerçekten önümüzdeki haftalarda Devran'ın hastalığına da değinecek biliyorsunuz arkadaşlar. Devran çok üzüldüğünde gerçekten kriz geçiyor. Önümüzdeki bölümlerde bu hastalığa da değinilecektir. Efsane bir dizi. Umuyoruz ki uzun yıllar devam eder. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.